Ee, ben bu işi yaklaşık otuz yıldır yapıyorum. Baba mesleği mi dersen değil. Benim babam esasında yorgancı Ferdi. Bunu ben abimden öğrendim. Adnan abimden. Kendisi bundan iki yıl önce rahmetli oldu. Buradaydı daha önce. Beraber burayı beraber çalıştırıyorduk. Ee, biz buraya yaklaşık olarak İzmit'e geleli yirmi beş yıl oldu. Fazla da aslında bir şey olmadı ama burada bitmişti. Burada bakırcı yoktu. Sadece şu yukarıda bir tane eskici arkadaşımız vardı. Eski alıp satıyordu ama bakırcılık yapmıyordu. Biz daha önce abim onların eski zamanından buralara getirip mal satıyorduk. Buralar çarşıyı çok iyi bildiğimiz için. Önce abim geldi. iki üç sene sonra da biz geldik. Yani yaklaşık dediğim gibi yirmi dört yirmi beş senedir buradayız. Bakırcılık burada yapıyoruz. Keşke buraya bakırcı olsa da komple şuradan aşağıya ismine yakışan bir çarşı olsa. İsmi Bakırcılar Çarşısı ama bir tane bakırcı var bizim gibi. Şimdi bir tane olması avantaj değil aslında dezavantaj. Niye? Şimdi bir tane olunca insanlar unutmuş çarşıyı. Ama komple bakırcı olmuş olsa insanlar çarşıyı bilir, gelir, gezer, görür gibi de burası İzmit'in en eski çarşısı, Çarşıbaşı diye geçiyor. Bakırcılar Çarşısı diye geçiyor. Ama sorsan çok unutmuş.
E vatandaş geliyor tabii. Biz isteklerine yerine getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ha ne kadar devam eder? Rahmetli abim dediği gibi ömrümüz yet- yeterse. <laughs> Abim iki yıl önce vefat edince o da genç yaşta vefat etti. O da elli sekiz yaşında öldü. Ha biz ne kadar yaşarız onu bilemiyorum. Onu Allah bilir ama bizden sonrası var mı diye sorarsan yok. Yani İzmit'te yok. Bizden sonrası yok. Ha bunu dükkanı açarsan, bunu dükkanını açabilirsin, bakır alıp koyabilirsin ama bu yeterli değil. Bunun imalatını da bilmen lazım. Bunun kalayını da bilmen lazım. Bunun temizliğini yapmanı da bilmen lazım. Vatandaş sana bir şey getirdiği zaman "A ben bunu yapamam" diyemezsin. Yapıp vereceksin. Yapamam dediğin anda zaten hepten bitmiş demektir. Sadece kalayla da olmuyor bu iş. Yani bunun dövmesini de bileceksin, çakmasını da bileceksin. Sadece kalaycıyım desen de o da, o da yeterli değil. Yani o da yeterli değil. E çünkü vatandaş gelmiş, bakır ezilmiş, bakırı büzülmüş yapacaksın. Veya sana bir sipariş verecek, onu yapıp vereceksin. E kalaycılık e bu mesleğin bir parçası olduğu için onu da mecbur yapmak zorundasın. E biz zaten öyleyiz. E şimdi bunun imalatını yapıyorsun, e bunun kalayı lazım, bunun polisası lazım, bunun çakması lazım, bunun dövmesi lazım. E vatandaş sipariş verdiği zaman onu yerine getirmen lazım. Elimizden geldiği kadar bu İzmit'te bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Ha eski şaşalı günleri arar dersen yok. Eski şaşalı günleri yok. Ha dersen ki bakır bitti mi? Esasında şu son zamanlarda bakıra yine büyük ilgi var. Ama vatandaş zaman içinde unutmuş bakırı. Ee, şimdi bakırdan sonra alüminyum çıkınca vatandaşa şöyle söylediler. Yani bu, bu bir <laughs> algı. Bakır zehirler. Halbuki demedi kendi kendine ki ya biz bunu binlerce sene kullanıyoruz. Daha düne kadar mutfağımızda vardı. Millet zehirlenmedi. Şimdi niye zehirleniyor? O da vatandaş alüminyum pazarlamak için e birini kötülemesi lazım. O da bakır onu demiş. Bakır hava alır. Mikrop barındırmaz. Bakırın içinde pişen yemek deminde pişer. Lezzetli olur. Ama onu da derken bakırın incesini almayacaksın. Her zaman kalınını alacaksın. İncesini alırsan tabanı ince olur. Bu sefer ateşi yandığı zaman direkt tavana vurduğu için ne yapar? Anında içinde yemeği haşlar. Ama kalınını alırsan ısı her tarafına eşit yayılır. İçindeki pamuk gibi olur. Koyu laciverti.
Böyle benekli.
Abla hoş geldiniz.
Tamam. Tamam.